Şöyle bir korkuluk var arkadaşlar. Şuradan hemen karşıya doğru geçtim ve tekrar geri geldim. Şu direğe bir tuttum. Direkt sallanıyor. Ya birazcık alanım olduğu için hemen dikkatimi çekti. Bakın, vidaya iyi bakın. Şu vidaya iyi bakın. Ya bunu yapan usta, bunu yaptıran, hani bu belediye kurumları ya da hani bu işte kamu kurumu olduğu zaman bunun bir ustası olur, ustabaşısı olur, kontrolör olur, şefi olur vesaire, böyle sıralı ta bilmem nereye kadar gider. 50 bin kişinin denetiminden geçer. <laughs> Ya arkadaş, ustalar, müteahhitler, gözünü sevdiklerim. Ya şunu bunu böyle görünce ülkenin neden adam olmadığını, neden bu halde olduğumuzu özetleyen bir nokta aslında. Bak bu demir, o demirle ne alakası var? Bu korkulukla, bu direğin sallanmasıyla ne alakası var demeyin. Çok alakası var. Çünkü bu işini iyi yapmadır, vatanını sevmedir, milletini sevmedir, dürüstlüktür, adalettir, haktır, hukuktur. Lütfen işimizi hakkıyla yapalım. Paramızı helal ettirelim. En alttan en üste kadar. Herkese söylüyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz ama lütfen, lütfen böyle yapmayalım. İlk başta kendi nefsime söylüyorum. Hadi bakalım. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.